Fatih Hoca ile devam mı değil mi? altı aday var ki yarın saat on sekize kadar listelerin verilmesi lazım. Son gün. bir Haziran'da ülke olarak normalleşiyoruz abi ki baktığımızda da Haziran'ın ortası gibi bir kongre bekliyor bizi.
on dokuz tarih zaten var.
on dokuz belli. Şimdi adaylara göre mi takım kurulacak?
<laughs> Nasıl olacak?
Yoksa takım kurulup aday mı, başkan mı gelecek?
Yani şu anda zaten tabii Temmuz'un on dokuzunda mı e, ilk eleme oynanacak?
Şu anda herhalde ikinci söylediğim. Şimdi tam tarihini bilmiyorum abi ama erken açacak.
Temmuz'da o, o da o da tabii Temmuz Temmuz'un e, ikinci haftasında ön eleme maçı var. Yanılmıyorsam o şekilde. E tabii şimdi büyük kulüplerde e, belli bir senin planların, bir listen e, gidecek, kalacak, gidecek bunlar vardır ama bunları da e, nasıl ayarlayacaksınız? E, şu andaki mevcut Sayın Başkan devam edecek mi? Yani Galatasaray'da şöyle söyleyeyim sana Aykut, e, iki bin ondan itibaren yani bundan on, ondan önce bu şekilde bir kaosları fazla göremiyordun ama ne, ne hikmetse iki bin ondan sonra çok fazla kaos yaşanmaya başladı. Problemler fazla üst düzeye çıkmaya başladı. İşte hoca başkan problemleri, farklı farklı problemler, ekonomik şartlar her zaman vardı ama bu kadar ayyuka çıkmıyordu. Yani iki bin, tekrar söyleyeyim, iki bin beş, iki bin ondan diyelim yani iki bin ondan itibaren vallahi bilmiyorum yani artık e, siz biraz evvel dedik ya, kulübün mü üstündesiniz, altında mısınız, başkanın üstünde misiniz, altında mısınız?
Neden peki ayyuka çıktı hocam?
Hep bu tartışmalar oldu. Bunlar da işte ego savaşlarını açıyor. Maalesef bizlerde bu sıkıntılar var.
Bugün Sabah gazetesinde Mustafa Cengiz'in bazı ifadelerini okudum. Hani devre arasında bu kadar para harcadık, oyuncular aldık, sahada karşılığını görmedik diyor.
Ama şimdi o paralar,
O basın, toplan basın toplantısında da ona benzer konuşma yaptı.
Konuşmuştu.
o paralar Mancini döneminde de Ocak iki bin, iki bin on dörtte Ocak'ta da yirmi milyona yakın para harcandı. on tane topçu daha fazla Ünal, Ünal Aysal dönemi ama onu yaptıranlar daha hala içerideler, aldıranlar.
Daha fazla. Ünal Aysal dönemi.
Ve daha hala o transferleri aldıranlar daha hala içerideler. Bakın kulüpteler.
İçerideler derken kulüpteler yani.
Florya'nın içindeler. Sayın Adnan Polat'ın kurdu.
Hapisteler gibi algıladım abi içerideler deyince.
Ben de şey <laughs> rakam olarak
Tabii evet.
Çok
zarardalar anladım.
Evet.
zarardılar. Çok zarar.
O da var. Zarar da var.
Sayın Adnan Polat'ın kurduğu bir ekip vardı. Scout ekibi. Mükemmel işler yaptılar. Hani biraz evvel Sergen Hoca bir buçuk dakika seyrettim der ya. Onların isimlerini saysam burada Galatasaray'ın efsaneleridir onların hepsi.
Fatih Hoca sana göre devam etmeli mi etmemeli mi?
Ya şimdi artık şöyle söyleyeyim.
Hocayı tanıyorsun sen.
Ben tanıyorum. Hoca e, nasıl söyleyeyim yani artık bir kişilerin üzerinde kalmamak lazım. Bak on bir sene oldu Muslera oynuyor burada. Muslera'da bir şey olduğu zaman ne olacak? Galatasaray Kulübü iki bin ondan beri, iki bin daha önceden beri şey getiremiyorsa ikinci, ikinci kalecin Türk kalecin yok. Altyapıdan kaleci çıkaramamış. En son çıkan kim biliyor musun? Ve oynayan. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Türkiye Kupası. Kerem İnan.
Kerem İnan'ı doksan beşte alan kişiyim ben. Karşınızda oturuyorum. yüz milyon o vakitin parası Sayın Adnan Polat'ın kestiği çekle. Ya hoca dedi veriyoruz. Başkan dedim en kötü ikinci kaleci olur. Milan'a karşı oynadı, Juventus'ta oynadı. Türkiye Kupası'nı aldı.
Roma maçı var bir tane.
Var, çok maçları var. Türkiye Ligi'nde de var. E çıkaramıyorsunuz. Artık bir yerlerde durmak lazım. Bir yerler bir şeyler, bir yerler iyi gitmiyor. Sayın Hoca, Fatih Hoca tartışır mısın? Tartışılmaz ya. Tartışırsan çarpılırsın ama e bir yerde de iş sadece koskocaman Galatasaray Kulübü Fatih Hoca ile gitmek yok mu başka hocalar? Çıkmayacak mı? Çıkmayacak mı? İşte örnek verdik. Bayern Münih diyoruz. otuz dört yaşındaki adamı teslim ediyor. Yok mu Galatasaray'ın altyapısından veyahut da oradan çıkan, orada işte Sergen gibi bir sürü var. Ergün Pembesi var. Tugay Kerimoğlu var ki ben Tugay Tugay'a şaşırıyorum. Niye teknik direktörlük yapmadı diye.
Şunu bir Galatasaraylı şunu söylerse haklıdır. Fatih Hocam Allah senden razı olsun. Şu yaşattığın kupalar, şampiyonluklar, Avrupa'sıydı.
Yani
Ne giden maçları geri çevirdi. Bu sene bile son saniye tek golle kaybetti. Büyük takdir edilecek bir şey. Sezonun vazgeçilmeyeni eyvallah. Ya hocam bir tane hoca niye bana yetiştirmedin? Bizim camiamızda o kadar güzel oyuncular vardı ki. Hocam bu kadar şampiyonluğun yanında iki tane de hoca yetiştir, yetiştirseydin keşke. Ben başka anlamlara yüklemek istemiyorum. Yani Fatih Hocam kendisinden başkasının olmasını istemez anlamında söylemiyorum. Belki hoca yetiştirmek gibi de şeyi yoktur. E belki hedefi başkadır. Ama bir Galatasaraylı senin gibi yürüyen bir futbol üniversitesi, bir futbol okulu, bir futbol kütüphanesi varken neden bize hoca kazandırmıyorsun? Bakın Almanya milli takımı mesela sürekli yardımcılar hoca oluyor.
onlar ama Sepp Herberger'den beri öyle.
Sergen, Sergen Yalçın sekiz senede iki hoca çıkardı. Biri Tamer Tuna, biri Çağdaş. Çağdaş Hoca.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hocalar yetişmez. Yardımcılar da yetişmez. Onlar kendileri alırlar. Kendileri eğer sen içeride devamlı sorarsan Sayın Mustafa Denizli'nin hocayı da tebrik ederim. Bence çok başarılı bir hoca. Türkiye'nin hemen hemen en başarılı hocalarından başında getir, e, söylerim. Niye? Üç büyük de şampiyonluklar yaşadı. Rize'ye gitti, Rize'yi şampiyon yaptı.
Altay'ı çıkardı.
Altay, Büyük Altay'la Büyük Mustafa tekrardan Süper Lig'e döndü. Gitti, Perpolis'e gitti. Adamlar Asya kupalarına gitmemişler. Onlar da yarı finaller oynattı. Yani hoca hakikaten çok başarılı. Bunu
Bazı, bazı takımlarda hocam tabii sen daha hakimsin meselelere. Ba- özdeşleşen teknik adamlar var. Bak şimdi Juventus deyince ne aklına gelir senin hocam? Ben senin teknik direktör Trapattoni gelir, Lippi gelir. Evet. Manchester'da Sir Alex Ferguson gelir. Arsenal'de hala Arsene Wenger konuşulur. Öyle mi?
ama bak onlar öyle ama onlar şöyle ne başkanın ne kulübün hiçbir şeyin üzerinde olmadılar.
Öyle mi hocam?
Sir Alex
Cesare Maldini akla gelir Milan deyince.
ya, ya şimdi şey e, İtalyan milli takımın hocası Mancini.
Yani bunlar e, öyledir yani. Fatih Hoca da Mancini.
Yani bunlar bakın bunlar sadece bir tek kulüp. Alex Ferguson'la Arsene Wenger'i ayrı tutuyorum. Bunlar uzun süre kaldı. yirmi sekiz sene galiba yanılmıyorsam Alex Ferguson. Ee, Arsene Wenger de yirmi seneye yakın veyahut da küsur. Ama bunlar ne yaptı? Bütün e, Asya'yı eline geçirdi ya.
Gittiğin zaman her yerde futbol okulları her şeyi kurdular. Şimdi Alex Ferguson'a gittiğin zaman saat yedide tesislerdedir. Ee, ne bileyim malzemecisinde, e, çimcisinde hepsini oturur, onun özellerinde kahvaltı yapar.
Yani bazı antrenörler bazı takımlarla artık özdeşleşmiştir.
Ama şimdi bir yerde de şimdi onlar onları bırak, onları orada bırakacaksın. Özleşmiş de o seviyede kalacak. Yani atışmayacaksın. Biz e, İngiliz medyasında da okuduk da ne bileyim İtalyan medyasında da bazı hocaların, yani özleşmiş hocaların çok fazla kulüplerle, e, başkanlarla kavga ettiklerine şahit olmadık. Yani çok fazla olmadık. Onun için e, hocanın biraz da tabii sıkıntıları bunlardan kaynaklanıyor. E, yönetim de tabii haklı bir tarafta. E, diyor ki ben yönetimim, ben başkanım. Abi bunların üzerinde Galatasaray Kulübü var. Siz oraya seçilerek geliyorsunuz. E, gelenler de ben hoca olarak da yardımcı hoca olarak da öbürü de neyle geliyorsunuz? E, bir, belli bir maddiyatınız var. Şimdi, ama başarıları hiçbir zaman için inkar edilmez Galatasaray Kulübü'nde.
Şimdi edilme. Şimdi yapılan transferler var. Alpaslan alındı. Aytaç Kara zaten belli. E, Marcao uzatıldı. Bunları yapan Abdurrahim Bey. E şimdi bir seçim olacak. Deniliyor ki Fatih Hoca olmazsa başka bir antrenör. E şimdi bu
E ya adam istemezse?
Ya onlar bakın şimdi yabancı hoca gelir.
Hep çok yani ben eleştirme anlamında söylüyorum. Ne kadar sıkıntılı bir döneme girdi Galatasaray.
yo yo
Yani şimdi şöyle istemez diye bir şey yok.
Allah yardımcısı olsun yani onu demeye çalışıyorum.
zor,
Ya şimdi
Zor.
hakikaten çok zor.
senin oturmuş bir zemin var orada, bir takım var, bir kurgun var. Onlarla gidersin. Ya tekrar söylüyorum, dört büyük kulübün hocası beşinci olursa bırakıp gitmesi lazım. Yani nasıl olsa sen üç ile dört, beş, birinci oluyorsun burada. Ha bu sene olmasan ertesi sene oluyorsun. Yani iki senede bir, üç senede bir bu değişiklikler yaşıyorsun. Yani burada sen eğer beşinci yapıyorsan takımı bırakıp gideceksin, bir daha girmeyeceksin o kulüpten içeri. Onun için burada bir garantilerin var senin. Zemin hazır. Şimdi Alparslan diyorsunuz. Alparslan Birmingham'ın U yirmi üçlerinde Berşot'ta Belçikalı o dönemlerden bilinen eden geldi. Türkiye standartlarını tamam aldı. Ee, şey Aytaç Türkiye standartlarında ama sen hem şampiyonluğu kovalayacaksın önümüzdeki sene hem de üçte oynamaya çalışacaksın.
Aytaç,
Bir de rakiplerinin transferlerine göreceksin. Şimdi bakıyorsun Galatasaray'daki Türk oyuncuların kapasitesi e, belli başlı, yani senin rakibindekilerin kapasitesinin çok üstünde değil. Bir iki tane genç oyuncu var onlar. Ama öbür Kerem var, onu da ne kadar mesela Kerem diyoruz da ben e, kaç maçını da canlı da izleme şansım oldu.
Kerem var.
E, Altınordu'nun santraforu on sekiz yaşındaki çocuk.
Hmm.
Muhteşem bir şey. Eğer imkanı varsa e, Enes, En, Enis, Enes, eğer imkanı varsa abi yurt dışına gelişmesi açısından emin olun.
Ee, Enis, Enis Destan.
Eğer biraz anlayabiliyorsam yani bir Podolski ışığı var. Hani biz tabirleri hep böyle
Şeyde öyle işte Antalya'ya giden Kocaeli'den Neydi çocuğun
Ya
Gökdeniz.
adı?
bak o farklı, o farklı bir şey.
Gökdeniz.
O, onun koşulları falan farklı.
Şimdi bölmeyelim hocam. Yani sonuçta transferi kim yönetiyor? Şu anda transferi Abdurrahim Bey yönetiyor.
E, yönetim on dokuzuna kadar şeyde, yönetim başında.
Görevde
Hoca da otuz birine kadar e, resmi olarak devam ediyor.
devam ediyor. Ve Fatih Hoca'nın raporu doğrultusunda zaten bu oyuncular alınıyor. Artık ondan sonrası ne olur bilemeyiz tabii.
Ya gelecek yönetim kim o da şey e, Sayın Yiğit Şerdan Bey koydu mu, açıkladı mı?
Yok.
Yok, açıklamadı.
Ben duymadım yani.
Onun e, geliyor dediler yani öyle bir şey, bir çalışması herhalde,
Yarın abi artık. Yarın on sekize kadar.
Yani hazırlıkları var da olacak mı olmayacak mı?
bilemem.
Peki.
Resmi başvuru yapmadı herhalde. Öyle biliyorum ben.
Fenerbahçe'ye geçelim mi hocam?
Geçelim.
<clears throat> Kaldı mı söylemediğiniz bir şey Galatasaray'la ilgili?
Yok vallahi yani Galatasaray'da ne hocasız kalır, ne başkansız kalır. Koskocaman yüzyıllık çınarlardan bahsediyoruz. Yani buraları az buz işler değil.
Kesinlikle.
Yani o gider bu gelir herkes ve Galatasaray'da her zaman için e, şampiyonluğun e, öbür kulüpler nasıl söylüyorlarsa bir numaralıyız, bir numaralıyız. Onlar da e, onlardan bir tanesi Galatasaray Kulübü. Yani konuştuğumuz kulüp, konuştuğumuz hoca e, Türkiye'ye çok şeyler katmış e, kulüp ve hocadan bahsediyoruz. E, hiçbir zaman için ne başkansız ama ama fazla çıkması çok enteresan.
Bu arada
Bu, bu durumda yani kimse beklemezdi Galatasaray'dan beş tane altı tane aday çıkacağını. Çıktı.
bu arada milli kalecimiz Altay ve Halil Akbunar sakatlandılar bu maçta.